Baba Sinan'ın yerini buldum.
Nevra doğru mu söylemiş?
Evet baba.
Ha, salıyorum o zaman onları.
Tamam.
Bak bu sefer tek başına gitmene izin vermem. Bizimkiler de gelecek.
Tamam baba, iyi olur.
Haberleşiriz. Defolup gidin evimden.
Fotoğrafları alayım. Gidelim oğlum.
Artık bana oğlum demesen.
Usta, ben Necmiye baktıydım, hasta bakıcı olan. Gördün mü hiç buralarda?
Az önce buradaydı, gelir şimdi.
Söyle dedem.
Dedem, olay var, hemen gel.
Silahlı mı?
Sinan'ı bulduk dedem.
Çatışmaya mı gidiyorsun?
Ölmeye gidiyoruz dedem, ölmeye.
Tamam dedem, ben hemen geliyorum. Ben siz bir yere gitmeyin.
Nasıl yaparsın bunu? Nasıl öldürürsün abimi?
Çınar mecburdum, anlıyor musun? Mecburdum.
O senin oğlun değil mi?
Ama onun yüzünden her şeyimizi kaybedecektik.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım kafayı yiyeceğim. O senin oğlundu, o senin oğlundu.
Ne yani? Bütün bu servetimi onun beceriksizliği yüzünden kaybedeceğimi mi sanıyorsun?
Nasıl öldürürsün oğlunu? Oğlunu öldürdün sen.
Evet. Evet ama senin için yaptım. Benim için yaptım. İkimiz için yaptım.
O senin oğlundu. Oğlunu öldürdün be kadın.
Çınar üzülmedim mi sanıyorsun? Üzüldüm.
Bu kadar mı? Oğlunu öldürdün ve üzüldün. Bu kadar mı?
Ben senin için yaptım. Mecburdum, başka çarem yoktu.
Anne, ya seni tımarhaneye kapatmamız lazım. Ya da benim bu evden bir an önce gitmem lazım.
Hayır, hayır gidemezsin. Çınar gidemezsin. Dur bekle, gidemezsin. Gidemezsin. Çınar, Çınar. Beni çok iyi dinle. Bak, ikiniz farklıydınız.
Nasıl farklıydık?
Sadık senin baban değildi. Sen şu hayatta bana sevdiğimden kalan tek şeysin.
Sevdiğin adamdan kalan şey miyim ben? Benim babam değil mi? Anne sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Bana yapmak istediğin mi bu? Bana kafayı mı yedirteceksin? Kim benim babam?
Konumuz bu değil şimdi.
Konumuz şimdi seni öldürmeden benim bu evden gitmem lazım.
Ay, Çınar, Çınar, Çınar bak senin için yaptım.
Çekil şuradan. Allah'ım. Allah'ım yardım.
Bizim için yaptım Çınar. Çınar anlaman lazım. Bak beni anlaman lazım Çınar.
Allah'ım yardım.
Senin için yaptım. Çınar gitme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.